Selamünaleyküm arkadaşlar. Yusuf Erdem Doğa ve Arıcılık YouTube kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta kat verdiğim kışı 3 çıta çıkan arımızın son hali maşallah. Duvara basmış. Hatta şöyle petek bile örmüşler. Maşallah. Önce bir katı indirelim. Çuval alalım. Ondan sonra durumlara bir bakalım. Maşallah şurada güzel arı gözüküyor. Yukarı çıkmış arı. Patlamış kupadan herhalde. Harika bir görüntü var. Şöyle göstereyim size de. Evet, şöyle göstereyim. Katı indirdim. Kılıç arısı. Önce bir kata bakalım. Durumlar nasıl? Ana arı burada mı, aşağıda mı? Ona göre hareket edelim. Bismillah. Bu boş çerçeveydi. Depodan verdiğimiz. Evet, arımız güzel, sakin. Güzel de basıyor peteği. O maşallah ana arı yukarı çıkmış. Şöyle göstereyim. Yumurtayı döşemiş arkadaşlar. Kendi belki buralardadır. Şuralarda nektar çekmişler. Evet. Aynı keza bu taraflarda öyle. Şurada meme başlangıcı var. Açmayayım orayı. Evet, şurada bakın. Temizleyelim. İçi boş çıktı. Evet. Geçen hafta bu belli belirsiz bir kat attık ama atmasaydık bugün oğula dönerdi. Belki de aşağıda vardır meme. Bilemeyeceğiz. Bakacağız biraz sonra. Bismillah. Evet. Bunu geçen hafta çekmiştik kata. Şurada meme başlangıcı var. Onların da şöyle bir aşağı bakalım. Çıkmayayım şuradan. Çık çık çık. Yok arkadaşlar, temiz duruyor şimdilik. Yumurta yok ama haftaya falan olabilir. Hava bir de serin gidiyor o yüzden. Evet, doğanların yerine geri ana arımız yumurtayı koymuş. Güzel katta sıkıntı yok şimdilik.
Ana arı da aşağıymış demek ki burada göremedim. Ya da gördüm, kaçırdım. Görürseniz yazarsınız şu dakika saniye diye. Beraber izleriz. Şöyle bakarsanız çok güzel bir görüntü var değil mi? Bir de şöyle kokladığınız zaman mis gibi kokuyor arı. Çok güzel kokuyor. Bakın şurada bir erkek var, yeni doğmuş. Küçük işçi arı kadar. Hatta işçi arıdan da küçük. Şurada da bir tane erkek arı var. O da baboş gibi. Bu küçük doğmasının sebebi ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Küçük doğmasının sebebi petek gözlerinin bozulması, artık küçülmesinden dolayı yavru küçük çıkıyor içinde. Yoksa o da büyük çıkardı ama dediğim gibi bakın şurada küçücük bir erkek. Minicik bir erkek. İşçi gibi aynı. Bu karniyol erkeği, şu üstündeki kahverengi gibi bir renk var. Hani bir laciverte yakın bir renk var. Kanatlarının bittiği yerde bakın. Bağlantı yeri. Oradan biliyorum. Çünkü bakın şurada var. Ondan değil. Benim erkeklerde yoktu. Karniyolu getirdikten sonra oldu. Benim erkeklerin içinde onu gördüm. Şöyle yanaştıralım. Bunlar üşümesin. Şuradan başlayalım. Bismillah. Şu fazladan verdiğim ham mum gelmemişler buraya. Şu da zaten Joker. Amorti ne diyorsanız artık. En son attığım boşa düşerse. Evet. Bu petekteler. Evet. Çalışmalar devam ediyor. Kabartmışlar. Şuralar güzel. İşte başında olup her gün şerbetleyebilsek şimdiye çoktan katı doldurmuştu bu arı. Ama işte haftada bir geliyoruz. 2 hafta zaten geçen hafta geldim. Ondan önce hep 15 günde bir 15 günde bir geldim. Ne oluyor? Şerbet yetersiz geliyor. Evet, bu da bir diğer çıtası. Maşallah güzel. Şuralara nektarı koymuşlar. Kemer bölgesine artık bal geliyor dışarıdan demek ki. Evet, ana arıyı görebilir miyiz acaba? Bu peteklerde olabilir. Çünkü yeni kabarmış. Evet, işte dediğim gibi de burada. Yumurta atıyordur büyük ihtimalle.
Makas getirecektim, gene unuttum bak ya. Kanadını keseceğim arkadaşlar. Mecbur. Burada olmadığım için kanadını keseceğim. Şu kovanın önüne, yani şu kovan şuraya 2 metre ileriye boş kovan koyuyorum ben. Bakın hatta şu orada yerde var görüyorsanız. O attığı zaman kanat olmadığı için yere düşüyor. Ondan sonra sürüne sürüne gidiyor, o kovana giriyor. Orada duruyor. Ben gelince hallediyorum zaten. Ne yapıyoruz? Ondan sonra onun içinde birkaç tane petek var. Ana arıyı zaten oraya hapsediyorum direkt. Üstüne de burada kalan peteklerin memelerini temizleyip tekrar geçiriyorum. Ondan sonra oğul ayrılmış olduğu için ızgara üstüne koyuyorum tabii ki. Yine 6-9 sistemi gibi yapıyorum. Çok müthiş bir şekilde bal veriyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın, unutmayın. Benim canavar da yanıyor. Evet, ana arımızı gördüğümüz gibi maşallah var. Kanadının biri hasar görmüş gibi ama o uçar. Şimdi bir diğer peteğine bakalım. Kata petek çekmeye gerek var mı yok mu? Bismillah. Evet. Burada paket bir yavru var maşallah. Şöyle. Bu ana hasarlıydı, hatırlıyor musunuz? Bunu değiştireceğim diyordum. Ana arı kendini topladı. Şöyle göstereyim. Maşallahı var. Harika maşallah maşallah. Sizler de bir yorum atarsanız maşallah diye sevinirim. Hem kanalın daha öne çıkmasını sağlıyor. Hem de acemi arıcılar görüp işte neler yapacağını az çok kendi yolunu çizebiliyor izleyerek. İşte şimdi şöyle bir petek daha çekelim. Buradan sökmüş. Şu sevmediğim iş var ya, şu arı sıkışıyor. Vızır vızır ötüyor, hayvanın bir yerlerini sıkıyoruz. Evet, burada da meme başlangıcı var. Bakalım içine. Yok, kurtçuk yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha girmemiş oğula. Ama hazırlıklar başlanmış. Bura pupalı bir, pupalı diyorum pardon. Polenli bir çıtaymış. Bunu kata alacağım. Evet.
Burada biraz pupa, biraz polen molen karışık, erkek merkek. Şurada bir meme başlangıcı var. Evet, içinde kurtçuk yok. Şöyle göstereyim. Temiz, güzel. Şimdi bazı arkadaşlar diyor çok uzun video çekiyorsun diyor. Bazı abiler de diyor ki televizyonu izliyorum ben diyor. Televizyondan izliyorum seni diyor. Çayı koyuyorum diyor. Zevkle izliyorum diyor. Uzun olsun, daha uzun olsun diyor. Yarım saat çek istersen diyor. Tek tek göster diyor. Ya herkesin görüşü farklı. Sıkılanlar kapatabilir. Kapatmadan bir beğeni atabilir ama. Bakın şurada bir meme başlangıcı var. Çoğu yer daha yağmur yağıyor, soğuk. Kovanı bile açamayanlar var. Yani gün için söylüyorum hani, yoksa kovan şimdi çoktan açıldı, bahara geçtik ama. Şu bakacağım. Evet, içi boş. Sabitle. İçi boş. Şu an için sıkıntı yok. Kılıç arısı bu. Sakinliğinin sebebi dışarıdan bir şeyler geliyor. Karnının doyuyor olması. Evet, bunu ikiye çekmiştik hatırlıyorsanız geçen hafta. Günlüklüydü. Larvaya dönmüş. Şurada kapanmaya başlamış. Burada aynı. Evet, şurada pupa olmaya başlamış. Şöyle göstereyim larvaları. Her yer larva. Şöyle göstereyim. Her taraf larva olmuş arkadaşlar. Geçen bir Arap kanalı izledim. Lorva lorva deyip duruyor. Sadece onu anlıyorum zaten. Başka hiçbir şey anlamıyorum. <laughs> Adam konuşuyor. Lorva lorva, başka bir şey yok. Evet. Bu şekilde. Bir de duvara bakalım. Ya Allah, bismillah. Videoyu kapattıktan sonra o oluşan memeleri ben temizleyeceğim. Arada sakin zaten. Bir hışmına uğratmayacak beni. Şuralara bakın. Başlamış. Evet. Bunu da 6-9 sistemi yapabilirim aslında. Evet, şöyle bunu da katalım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videoda 11 dakikayı geçti zaten. Bakın şuraya da. Gelin bakın, gelin.
Şunu kullanmadığım için eskimiş burada. Şimdi de kullanmaya gerek yok ama arada bir vuruyor. Şey yapmak istemedim. Alttan devam edecek arkadaşlar. Üste ızgara atacağım. Ara ara yukarıya çıkartmayacağım artık çünkü nektar başlamak üzere yakın. Havalar zaten bulutlu gördüğünüz gibi Adana'da. Havaların bulutlu gitmesinden sebebi arı yavaş gidiyor. Arıyı da yani hava durduruyor arıyı, yoksa çoktan oğul moduna girerdi bu arılar sıcak olsaydı. Adana şu an serin gidiyor. O yüzden yavaş yavaş başladık. Gelirken de baktım narenciye çiçekleri açmış ama daha tomurcuk da çok. Bu 15'inden sonra net akmaya başlar Allah'ın izniyle. O zamana kadar da katı doldurmam lazım. Yani dışarıdan da vereceğim buna. Başka peteklerden çekersem haftaya söylerim zaten petek kattım diye. Bu şekilde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.